Daha iki yaşında cinsel istismar ve şiddete uğradı Sıla bebek, biliyorsunuz ismini. Hastanede entübe halde tedavi görüyor minik Sıla. Teyzesinden çok üzücü bir açıklama geldi. Kalbi attıkça ümit var diyoruz ama dedi, Sıla artık ilaçlara da tepki vermiyor.
Şimdi doktorlarla görüştük. Sıla artık ilaçlara da tepki vermiyor. Ee, durumu kritik.
Tüm Türkiye Sıla bebekten gelecek iyi bir haber bekliyor.
Kalbi attıkça bir umut var diyoruz. Rabbim inşallah onu bize bağışlar.
Ancak umutlar gün geçtikçe azalıyor.
Her telefon çaldığında bizim yüreğimiz ağzımıza geliyor. Acaba Sıla'dan bir haber mi geldi diye. <laughs> Rabbim kimsenin başına vermesin.
Tekirdağ Malkara'da komşu çocukları tarafından cinsel istismar ve şiddete uğrayan iki yaşındaki Sıla bebek, Tekirdağ Şehir Hastanesi'nde entübe halde tedavi görmeye devam ediyor. Bir aydır yaşam mücadelesi veren Sıla bebeğin durumuysa günden güne kötüye gidiyor.
Bir umut diyoruz. Ufak da bir iğne ucu kadar da olsa bir umut diyoruz. Ama bugün de maalesef doktorlarımızdan da konuştuğumuz gibi Sıla artık ilaçlara da tepki vermemeye başlamış.
Minik Sıla için hastane önünde bekleyen teyzesi gözyaşlarını tutamadı. Yalnız bırakmalarından yakındı.
Yani bitti mi bu olay, bu kadar mı? Bu kadar mı yani? Bulundu, yapanlar bulundu. Cezaevinde Sıla burada can çekişiyor. Biz hani nerede, nerede insanlarımız, nerede?